Fakat şunu fark ettim, uyarlama bir yapım. Yani gerçekten benzedi mi, benzemedi mi, hani, daha iyi mi, daha kötü mü, neleri yanlış yaptılar, neleri doğru yaptılar. Şimdi birincisi ben şunu fark ettim arkadaşlar. Ben Intouchables'ın da zaten bir kısmını sadece izleyebildim. Yani dayanabildim diyeyim. Kült bir yapım olmasına rağmen benim tarzım kesinlikle ama kesinlikle değil. Dramadan nefret ederim. Asla izlemem drama. Hiçbir, yani Türk olsun yabancı olsun dramayı kesinlikle sevmiyorum. O yüzden dramla ilgili şeyleri pek izlemem. Intouchables Türk yapımına göre benim izlediğim yerine göre sonu daha sonrası anladığım kadarıyla komedi olarak devam etmiş ama benim izlediğim yerine kadar komik değildi. Belki onlar kendi aralarında bir komedi bir şey çevirdiler ama ben hoşlanmadım. Fakat şunu fark ettim. Bütün cümleler birebir yan yanayla aynı. Olaylar aynı, sahneler aynı. Yan yana da yaptıkları şey şu arkadaşlar. Birebir senaryodaki bütün cümleleri almışlar. Feyyaz komedi çıkarabilsin diye artı bir cümle eklenmiş. Yani artı bir sahne eklenmiş sadece. Bu kadar. Bu şekilde yani ben Intouchables'ı beğenmedim. Yan Yana'yı daha çok beğendim. Daha fazla komedi olduğunu düşünüyorum ama Intouchables'ın devamını izlemediğimi özellikle hatırlatıyorum.